Evet, fayanslarımda asıl kısma geçebildim. Desenleri uygulamaya başladım. Öncesinde ne yaptım? Önden parlak yüzey astarı uyguladım. Fayans gibi parlak yüzeylerde mutlaka uygulanmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü boyanın daha iyi tutunmasını sağlıyor. Sonrasında da iki kat boya yaptım. Tabii boyanın rengine göre değişebilir. Bazı boyalar 3 kat da isteyebilir ama genelde 2 katta kapanıyor. Burada mutlaka kuruma sürelerine de dikkat ediyoruz. Nedir kuruma süresi? En az 6-7 saat ama vaktiniz varsa mutlaka 24 saat bekleyin. Bütün kat aralarında, boya aralarında. Vernikte de daha farklı. Verniği attıktan 3 gün sonra ikinci kat verniği öneriyoruz. Çünkü burada boyanın ve verniğin kemikleşmesi sağlanıyor bu vakit süre içerisinde. Şimdi de fayanslarıma geçelim. Fayanslarımı nasıl yapıyorum? Biraz daha vintage görüntü olsun diye ikili boyama yapıyorum. Eskitilmiş havası veriyor. Onu nasıl yaptığımı da detaylı olarak göstereceğim. Desen için siyah ve vizon tonlarını tercih ettim. Şimdi vintage tarzı nasıl yapacağım gösteriyorum. Önce rulomuzu çok bastırmadan alanı uyguluyoruz. Şimdi kurumadan diğer rengimi uygulayacağım. Vizon tonunu. Onu da bastırmadan yine renkleri birbirine yediriyorum. Bu şekilde köşelere doğru her alanı yedireceğim. Sadece şu desenlere çok bulaşmayacağım. Çünkü orayı farklı bir ton yapıyorum. Bu şekilde renkler birbirine karışınca da farklı bir ton oluyor. Siyah gibi gözüküyor. Ama arada hafif eskitmeler varmış gibi gözüküyor. Yani tam istediğim vintage havasını veriyor. Bakalım. Bu şekilde. Dediğim gibi şöyle taşmalar olabilir. Bunlar hiç dert değil. Üzerinden ince bir şekilde aynı boyayla geçeceğim.